Toprak, Çilek.
Sana da merhaba.
Sihirli günler.
Ay, sen ne ara geldin?
Aa, Taci yedim seni.
Hayırdır sen görmeyeli iyilik perisi falan mı oldun?
E, tabii.
Aa, biliyorlar mı?
He? Neyi biliyor muyuz? Şey, iyilik perisi olduğunuzu. <laughs> Sihirli günler Periçem.
Sihirli günler Periçem.
Yaş kaç?
bin altı yüz elli. Böyle daha iyi. O ne? Sence bunu uzaylılar mı yaptı?
Hatırlıyor musun? Altı kıtayı üst üste koyup pancake yaptı.
Bu işin içinde Gogo var demek.
Bence o yaptı.
Yo Betüş. Bugün sihir yok.
Hayır Gogo!
Sizi sihirsizliğe mahkum ediyorum.
Bütün Türkiye periler var mı yok mu bunu konuşuyor.
Ah! Çilek! Çilek!
Ne güzel bir aile olduk. Umarım bu hiç bozulmaz.